Merhaba arkadaşlar, babamla benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün bunu açacağız. Ama içinde bilinmiyormuş. Hadi açalım. Bir kısmı alayım.
Dur bakalım önce. Şuradan mı çekiyoruz acaba? Meva nasıl yapıyoruz?
Kes, keseceğiz, keseceğiz.
Ama keseceğiz. Ama kestikten sonra nasıl çıkaracağız? <clears throat> Eline dikkat et.
Hmm. Nasıl yapacağız?
Çekiyorum.
Çek. Çek, çek, çek.
Allah!
Aa, çıktı.
Koptu.
Allah çıktı.
Dur bakalım.
Arkadaşlar bu çok iyi olacak. Baba bana ver.
Buradan açıyorum.
Ah, bana ver.
Şöyle etiketi var, o gözükmesin.
Baba bana ver.
Çek bakalım. Çek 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 çek. Hı, masanın üstüne koy onu.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir gün olacak. Hmm, güzel. Hmm.
Evet, hadi bakalım ne çıkıyor?
Oo, bu kahve çıktı. Bakalım içinden. Oo, bir sürü paket. <gasps> Yeşil saçlı çıktı sanırım. Hadi baba buraya bak. Yeşil saçlı çıktı. Tam istediğim.
Öyle mi?
Bak. Baba ayakkabılarının her şeyini çıkartır mısın?
Harika.
Çıkartmıyor da.
Bir arkadaşlarına göster istersen.
Hmm. Arkadaşlar benim en sevdiğim yeşil saçlıydı. Tam istediğim çıktı.
Burada da gösterelim mi şöyle? Şu çıktı.
Evet. Baba hangisi çıktı bir bakayım.
Hı.
Bakın şu yeşil saçlı olan çıktı. Harika.
Evet.
Harika çıktı. Arkadaşlar tam istediğim gibi bu çıktı. Bakın gerçekten fareye benzedi. Merhaba. Gerçekten fareye benzedi ama bu pakete ilk önce boş.
Evet, paketleri açalım mı? İlk önce mor paketi açıyoruz. Şöyle paketleri var arkadaşlar.
Evet. Ama üç tane paket çıktı. Oyuncak. Niye açalım? Diye baba bana şunu açması lazım.
Bir dakika.
Baba ben ben halledeceğim.
Ya içinde çok kesilmeyecek bir şey olursa diye babacığım. Tamam tamam yeterli.
Ayakkabılar çıktı. Hı, tatlış tatlış ayakkabılar çıktı.
Evet, şimdi mor paket.
Hı, bakalım renk. Hı, bakayım.
Etek çıktı bundan da.
Etek. Bir de başka ne çıktı?
Başka bir şey çıkmadı.
Oo. Çok harika. Şeyler çıktı. Hadi baba kalk kostümü her şeyini çıkartalım ve o kızı yapalım.
Bak şöyle bu galiba.
Evet hadi çıkartalım da hepsini. Sağ olsun.
Wow, çok havalı bir kız. Arkadaşlar şu çıktı. Ayakkabılarını çıkarttım. Hmm. Ayakkabılar zor çıktı.
Bakalım. Ne var üstünde?
Bakın böyle.
Tamam. İstersen eteğini giydirebilirsin. Eteğini giydirdikten sonra şu ayakkabıları onun olabilir. Normal kıyafete geçecekse. Bu çünkü kostüm. Bunun için kostüm.
Arkadaşlar tam istediğim. Tabii ki de yeşil saçlı. Tam istediğim çıktı.
Tamam. Orada durabilir. Harika.
Baba. Ayakkabısını giydirmedim. Çorapları da arkadaşlar mor bu arada. Baba gidiyorum. Evet. Arkadaşlar çok güzel çıktı. Ve bu videonun sonu değil ama çok eğlenceli. Hadi oynamayı oynayalım. Hadi onun oynamasını da yapalım. Baba ben bebeklerimi gidip geliyorum. Çocuklar oynamasını da yapacağım. İki dakika beklememizi istiyorum.
Hı. İki dakika beklemenizi istiyor Meva. Hemen diğer bebeklerini alıp gelecekmiş.
Baba bebeklerimi bulmama yardım eder misin? Oynamasını yapacağız da. Oynayacağız bir de.
Tamam, bu açılış videosu olsun. Sonra bebeklerinle beraber oynarsın.
Hayır, hayır, hayır. Oynama videolar lütfen. Lütfen. Arkadaşlar çok güzel olacak. Hadi baba oynama. İşte benimki bu. Ve çok güzel çıktı. Um, eteği böyle. Abla yeşil. Böyle. Bunlar eldivenli. Oyuncağı. Hmm, saçı onun başlığı. Ve elbisesi. Arkadaşlar siz de alabilirsiniz ama sürpriz. Tam istediğimiz tam istediğiniz çıkmazsa bir şey olmaz. Zaten diğerini alırsınız. Çok iyilik oldu, iki alır. Hadi oynamasını yapalım baba birlikte.
Geliyorum. Tamam.
Hadi yapalım. Ama ilk önce bebek lazım. Hadi ev yapalım. Burası koltuk. Chelsea'nin odası.
Of tamam ya. Of, oyuncaklarım her şeyimle oynamama izin vermiyor. Hep hep, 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 hep benimle oynamıyor. Hiç de bile benimle oynamadı. Birazcık benimle oynasaydı iyi olurdu. Ama benimle hiç, hiç oynamıyor. Of. Çok sıkıldım. Kardeşim. No, ne oldu abla? Sen oynamak mı istiyorsun? Evet. Ben seni oynayayım mı? Olur. Tamam. Hadi ben bir yol açayım. Hı, hayır böyle. Hı? Nasıl oynayacağız? Hmm, bilmem. Bence hayvancık oynayalım. Bak bu senin kardeşin olsun. Bu da senin bebeğin. Bu da senin, on, o da sen, sen onun ablası ol. Tamam, hemen kıyafetlerimi giyip gidiyorum. Bakalım. Seni çıkartayım. Hı. Tamam. Ayakkabılarımı da. Baba ayakkabılarını çıkartır mısın? Baba ayakkabılarını çıkartır mısın? Kardeşim bu harika olacak değil mi? Evet abla ama ben de ayakkabılarını çıkartayım. Hı. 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 Ay. Hı.
Tek
Hı. Oynamasını da bitirdik. Hı. Hı.
Bizim akraba varmış, haberin var mı dedi.
Hı. Tam fareye benzedim mi? Tam fareye benzedim. Üstelik ben seni fare sandım. Hemen korktum. Tamam.
Orada ölmüş.
Kardeşim. Abla abla abla. Ay, hep oyuncağım olmuyor. Of. Kızım ne oldu? Kostümünü mü giydin? Kostüm partisine gidiyoruz. Evet giydim. Hadi gidelim. Tamam. Şöyle sana koyayım. İçeyim de. Tamam. Çok harikasın kızım. Hadi gidelim. Hop. Onda dans edebilir miyiz? Tabii kızım, dans ederiz. Hadi hemen gidelim. Çok heyecanlıyım. Umarım arkadaşım em, ayak izi gelmiştir. Tamam anne. Oyuncağımı alıp gidelim. Oyuncağını almasından. Çok dayanamamış. Hadi arkadaşımla barış. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Biraz sonra oynayacağım arkadaşlar.
Yardım edeyim mi?
Bir ben yaptım. Biraz daha biraz senin, biraz, biraz seninle oynayalım mı?
Şuraya koy istersen. Şuraya koy. Buradan arkadaşların görmüyor seni.
Biraz daha biraz seninle oynayalım mı? Lütfen.
Sen oyna.
Tamam. Hey kanka. Evet iyi ama sen niye böyle kostümü giymedin? Benim kostümüm bu. Senin kostümün hangisi? Giyeyim, giysin. Benim kostümüm fare kostümü. Senin kostümün fare mi? Çok harika bir kostüm. Evet, çok komik bir kostüm diyor. Ama çok iyi bir kostüm. Sen bilmiyor muydun? Ee, ben, ben gerçekten benim kedi kostümüm olsa komik derdim bana. Evet. Öyle dedim. Kızım. Hadi ben. Gel arkadaşlarımızı bulalım. Ama ilk önce bulacağız. Arkadaşlarımızı bulmayacağız. Ne yapacağız? Gel seninle oynayacağız. Sadece benimle mi? Oo. Oo. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Anneme gidip hemen buldum. Baba acaba şunu şuraya bir tutar mısın?
Babacığım video çekerken buraya gelmen hiç doğru değil. Çocuklar seni beklemek zorunda değil sen gelinceye kadar. Onunla olmaz zaten. Bunlar da küçük olur böyle.
Arkadaşlar beklemeyin, tamam geldim geldim geldim. Arkadaşlar benim kostümüm bu. <laughs> Çok güzel bir kostümüm değil mi? Senin kostümün bu ne? <laughs> Ya benim daha olsa giyecekmiş. Ben böyle kostüm giydim. Komik kostüm. Hey ben geldim. Ben geldim. Hey kanka gelsene. Geliyorum. Burada merdiven varmış. Hemen kapatayım. Burada havuz var.
Sen uyudun yoksa?
Hı hı. Ama burada yamuk havuz da var.
Nasıl
Bence onu çıplak girsin. Of. Zaten partiye öyle Neymiş? Şu olmazdır. Herkes onu koysa barbari. Bence de. Zaten hep o çok kötüydü. Evet. Ben... Geliyorum geliyorum. Sen de beni hep bekliyorsun. Hı? Geldim. Çok eğlenceliydi. Anne ben avuç alabilir miyim arkadaşımdan? Tabii. Hop. Arkadaşım sana yaklamadı. <laughs> Ay bir şey olmaz. Zaten ben ayakta durmayı çok seviyorum. Niye ablanın yanında? Aa! Ben niye onun yanıma uçuluyorsun? Ay kızım. Neyse. Çocuklar ben ayakta uçabiliyor musunuz? Tabii uçabilirim. Ne sandın? Uç bakalım. Dam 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 dam. Ay ne sanıyor bu? Ha. Ne sandın abla? Bak ayakta gittim. Yuuu. Hadi arkadaşım gitsin. Ay ben zaten verdim. İşte. Ne sandın? Ve arkadaşlar. Hadi yalnız partisi. Yo disco var. Alo. Peki tamam ben, ben partiye gidiyorum. Peki. Peki partide bol şans. Tamam. Parti çok eğlenceli düşmüş oldu. İşte eğlence oldu mu? Ay üzgünüm ama ben bunu bilmiyordum. Ben de ben geldim. Dur işte sana. Ne oldu? Bırak benim arkadaşlarım. Bu benim kardeşim. Kardeş gibi görünüyor. Oh. O benim kostümüm hazır. Oh. Tamam. Ve benim de vampir kostümüm var. Hmm, küpelerini de takmışsın bakışını da. Yani güzel. Ben gelelim, ben gelelim. Ben ne takayım mı? Hayır. Bakayım ha. Oo. Hiç olmadım ben. <laughs> Partide kahve çıkartma, ona kızacaklar. Tamam.
Çok iyisin. Fare kostümü. Evet, fare kostümüm vardır. Benim çok eğlenceli bir kostümüm var. Arkadaşlar abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hı hı. Olur. Arkadaşlar unutmayın. Tintine basmayı, like atmayı, tintine, tintine basmayı, like atmayı, tintine basmayı, like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.